Belil insanu ala nefsihi basira. Cenab-ı Hak insan kendisine karşı basiret sahibidir dedi. Eğer böyle olmasaydı ellerine kitap verildiğinde bu ne ya? Bu kitap başkasının kitabı, benim kitabım değil gibi demeleri gerekirdi. Ama ne diyorlarmış? Diyorlarmış ki ne küçük bırakmış, ne büyük bırakmış. Hepsini içine almış. Ben neyi biliyorsam hepsi var. Hatta bazılarını unutmuştum, şimdi bakınca hatırladım. Ahsahullahu ve nesuhu. Cenab-ı Hak diyor ki biz öyle kayıt alıyoruz ki bazılarını onlar unutmuş oluyor ama bizimkinde unutmak yok. Ahsahullahu ve nesuhu ve kalu ma li hada'l kitab la yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Nasıl bir kitap bu dediler. Ne büyük bırakmış ne küçük atlamış. Hepsini kaplamış. İlla ahsaha. Böyle bir muhasebe gününe doğru tek başımıza ve kendi sorumluluğumuzla, avukatımızın olmadığı, kendimizi kendimizin anlatacağı, hesabımızı kendimizin vereceği, Allah'ın huzuruna tek başına, tek başımıza çıkacağımız günün ürkekliğiyle ve korkusuyla yaşayabilirsek, o zaman takva hayatımızda karşılık.